Bas, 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 bas. Aha, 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 aha. Aman, kırmızı, kırmızı. Hep sopun yıldızı. Hadi. Ha, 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 ha. Kırmızı, kırmızı. Evimin yıldızı. Parlayan yıldızı. Aha, aha, aha. Hadi nine. Aha.
Yap ellerini böyle.
Oynayın, o da oynasın hadi.
Hadi. Ha.
Hadi. Ha, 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 ha. Bas, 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 bas. Aman koyun uşağımın altınları düştü çabuk.
Kırmızı kırmızı.
Aman evimin yıldızı.
Hadi ne?
Kırmızı kırmızı. Evimin yıldızı. Ama çok güzel uşağım Allah'ım. Hadi nine. Yoktur eşi.
Hadi. Çak.
Yeşil yeşil koy. Yoktur eşi. Olamaz. Mina'dan bir tane var. Aha, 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 aha.
Tamam.
Yapayım şu, yap uşağımı grivnasın.
Hadi. Hadi. Çak.
Ada. Aha, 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 aha. Ama yani uşağıma, mara resimde yapın uşağıma.
Yok
Ada nine. Aha. Aha. Al kızı yani bileziği durmayı uşağımı. Büyük eşya. Hadi nine. Oynay şunu oynasın. Hadi. Hadi. Aha, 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 aha. Çok güzel.
Tamam tamam hadi. Hadi oynayalım.
Hadi oynayın kızı. Hadi ver çıkaralım bunu da. Hadi oyna şimdi. Hadi. Ne? Tut elinde hadi. Tamam oldu hadi. Al çok da kızı.
Hadi.
Ha, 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 ha. Bileziklerini isteyin. Koyun onun bileziklerini.
Yemek yanıyor.
Sündür gazı.
Karıştır geleyim ben.
Çek, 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 çek. Aha, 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 aha. Prensesim benim. Gidelim tam. Te koydu nine koydu. Hayda. Boykonun yıldızı. Mirişi yıldızı. Parlayan yıldızı. Çok güzel uşağım Allah'ım. Al, attı bilezikleri. Hadi çıkarız. Ay çıkardık çıkardık. Ada, ada, ada. Aha, aha. Hadi nine. Çok kızıydı da. Ne çeşini kızıysın? Bir tane eline verelim hadi. Na, nereye gittin? Nereye gittin? Na?
Tamam hadi. <laughs> Aha, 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 aha. Çat, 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 çat. Kızdı şimdi. Çok kızdı, bilezikleri çıktı de.
Böyle yap. Kay, kay.
Aha, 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 aha. Of, of, of. Ama, ama, ama. Gene kızdı yine. Ama ne kızıyorsun? Olmaylar sana, olmayın. Tamam hadi ben de oynayayım hadi. Aha. Ada çat çat oynayaymışım. Hadi. Ho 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 ho. Bas bas bas. Hadi hadi. Çat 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 çat. Yanıyor şu ama Allah'ım. Oho. Oho. Güzel güzel. Mina güzel. Çok güzel. Eşi yok uşağımın. Mina'dan bir tane var. Olamaz başka. İmkansız. Aha, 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 aha. Hadi ne? Çat, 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 çat. Aman çok güzel uşağım Allah. Yani bana yarabbim. Ay Minasının güzeli. Yok bir yerde böyle bir Mina. Yok kimsede. Mina'dan sadece bir tane var. Başka da olamaz. Yok. Bir tane. Yok. Aha, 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 aha. Çat, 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 çat. Hadi te oynayayım. O beni de kaldırıyor oynayayım. Hadi. Hadi. Çat, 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 çat. Aha, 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 aha. Aha. Kızı bilezikler çıkardı de. Çat, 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 çat. Gel ne? Aman çok güzel şu ama Allah. Aman yani bana be. Çok güzel. Böyle güzel yok. Olamaz. Aha. Aha. Çok güzel şu an. Haydi. Etti bize bu kadar, uşağımı nazarlamayasınız. Haydi. Bay bay.